Herkese selamlar. Yepyeni bir S.O.M.A bölümünde hepiniz hoş geldiniz. En son burada kalmıştık. Burada ilk önce bulacak mısın? Evet, burası Omicron.
Uh, limited.
Umarım Omicron'umuz bozuk değildir.
I hope it's not the Omnitool falling apart.
Kesinlikle. Umarım değildir. Bu çok kötü olur.
Okay, we need to find you a power suit.
Nereden bulacağız?
You know, so we can go into the abyss without ending up like a recycled can of soda.
Anlıyorum.
You think we'll find one that fits me? I mean, I'm kind of in a suit already.
Suite'in içinde olduğumuz için uygun bir şey bulabilecek miyiz?
That's been bothering me too. You know how you were transferred from Vancouver?
Toronto.
Bu endişe içerisindeyiz.
From then to now.
How could I forget?
Okay, so we do it again.
Unutamam ki bunu.
You want to send me to the future?
Tekrar mı? Geleceğe mi olacaksın beni?
No, you idiot. I want to transfer your mind into a new body.
Yeni bir beden mi?
What?
Nasıl yani?
Look, we already know it can be done. We don't need to make it a big deal.
It is a big deal, Kath.
Olayı büyütmeye gerek yok.
It's a huge fucking deal.
Olay zaten büyük.
There's got to be something else that can take us down there.
Hem de bayağı büyük.
The Dunbat at Theta was the only vessel that could take that pressure, and you saw what happened.
Başka bir şey olmadı. Bizi aşağı indirecek.
Then think of something else.
Gördüm ve başka bir şey bul o zaman.
Simon, please. You don't have to switch this instant. Just play along for now. If we find something else, then great. If not...
E, lanet olsun, tamam.
I'm not promising anything.
Söz vermeyeceğim ama.
Thank you, Simon. Have a look around the room. This is where they would keep the power suits, if there are any left.
Mekanik dışı iskeletleri burada tuttuklarını söylüyor. Bakalım abi. Yani düşündüğüm şey burada olup olmadığı. Bir buraya bakacağız abi. Bir de şuraya bakacağız. Etkinleştirmem gereken bir şey var. Abi ben buraya çok da girmek istemiyorum ama. E, şunu bir etkinleştirelim. Bu da buna basınca ne olacak? Ne işe yarıyor bunlar? Bu arkadaşlarla ne yapıyoruz? E, bu çalışmıyor abi. Bir şey daha yapacağız herhalde. Bir şey daha yapmamız gerekiyor. Hmm. Ne yapmamız gerekiyor?
What are you waiting for?
Bu arkadaşlar çalışmıyor sanırım.
Find a power suit and let's get on with this.
Bir dakika, bir dakika. Bu kapılar e, açılabiliyor ama ben bunu nasıl çalıştıracağım? E, buradaki düğmeye basamıyor muyuz? Abicim <laughs> nasıl bir şeyin içine düştük ya? Buradaki e, zımbırtı, zamazingo çalışmıyor abi. Harika gerçekten. Neyse. Evden başlayalım. Son sırayla. Hmm, içeri girmem gerekiyor. Abi ben bunun içine girmem. Ben buna bir girerim abi. Buna bir gireyim mi? Bunu, ilk önce buna mı gitsem? Ne yapsam?
Simon, look for a suit in the lockers.
Dolaplarda suyu ara. Tamam, dolaplarda ara. Peki. İlk önceliğim dolaplarda aramak. Aç abi, sonuna kadar aç. Var mı şey? Hayır. Burada var. Aramaya devam edeceğim. Bir tane buldum ama daha iyisini de bulabilir miyim? Bakacağım. Bir hepsine bakacağım. Hayır, sadece e, burada gördük. Ver abi.
Ne yaptık lan öyle?
Oh, God.
Suite'i aldık.
Nice. I found one of the power suits.
Adı neymiş? Yine bir kadın mı? Yine bir kadın.
There's a dead woman inside.
Lanet olsun.
At least I think it's a woman.
Aynen, sanırım kadın bu.
Just like the body we found in the annex. She's missing her head.
Kafası kayıp.
Gross. This could work in our favor, though. Look for a terminal nearby and see if you can boot it up.
Avantajımıza mı? Allah kahretmesin ya. Bunu almam mı gerekiyor? Ne yapacağım oğlum? Harper adında biri. Ne oldu lan? O ses de neyin nesi? İçine mi girmem gerekiyor? Gerçekten içine mi girmem gerekiyor bu arkadaşın? Bir saniye, bir şey yapacağız ama ne yapacağız? Aa, burada bir şey geldi. Hayamatsu mekanik dış iskeleti. Hmm. H P S bilgi. Okuyalım abi hemen. Önemli bilgiler veriyor olabilir. Yüksek basınçlı mekanik dış iskelet kendi içinde stabil kırk derece varsayılan sıcaklığı muhafaza ederken elli dereceden eksi yetmiş beş dereceye kadar sıcaklıklara dayanabilecek şekilde tasarlandı. Suit giyen kişi otomatik olarak basınçtan koruyarak beş bin metre kadar olan derinliklerde kendi içinde bir atmosfer basıncı muhafaza edecektir. Dahili kontrol, dahili kontrol monitörü suite'i giyen kişinin fiziksel durumunu takip ederken vurgun yeme riskini, hiperventilasyonu ve hatta dehidrasyonu en aza indirir. Kullanım neymiş abi? Suit dönen boyunluk ve bileklik halkaları etrafından eldiven ve başlıkları mühürleme yoluyla kolaylıkla giyilebilir. Kontrol biriminin bir grup sensör sistemiyle suite'i giyen kişi tanımlaması başarılı, ol-, başarılı olmazsa mühürleme işlemi gerçekleşmeyecektir. Yani bizi tanımlaması mı gerekecek? Suitler sadece belirli kişilerin giymesi için ayarlanabilir. Ama varsayılan olarak suit herhangi bir kişiyi kabul edecektir. Yani bizi kabul eder mi? Bunu anlayamadım. Kontrol birimi neymiş abi? Kontrol birimi nabız, beyin aktivitesi, vücut sıcaklığı ve deri iletkenliği üzerinden stres takibi yapan dahili bir bilgisayardır. Bu bilgiyi suite'i giyen kişiye en iyi kullanıcı deneyimi sunmak için kullanılır diyor. Peki. Başka bir şey bakamıyoruz anladığım kadarıyla. Peki. Buraya bir tekrar gireceğim. Şurada geri gidebiliyor muyuz? Gidebiliyoruz. E B S takip. Hmm. Bu da böyle bir sistem. Peki. Aktivasyon. Biz hangisinden geldik abi? Hangisini almaya çalışıyoruz? D'yi almaya çalışıyoruz. Bu D'yi aktifleştirebilir misin? Aktifleştirebilirsin, evet. Tanımlama hazırlanıyor.
Not exactly grade A material.
Aynen.
Don't write it off just yet. Remember what we found out at Theta.
Tamamdır. Bekleyeceğiz.
The suit you are wearing is basically just a Cortex chip working a few pints of structure gel, powered by the on-suit battery pack.
Başarısız mı? Neden başarısız oldu?
And a dead collie you can read.
B S I Galvanik tepki başarısız şu anda.
Exactly. If you think about it, we're actually incredibly lucky.
Çoğu şeyde başarısız mı olacak bu?
We found a suit with an already dead body inside.
Galiba.
I guess you're right. What about the WAU? What makes you think it'll play along?
It's not magic, it's algorithms.
Yeniden denesek.
A set pattern. The WAU won't be able to deny us, even if it was capable of wanting to.
I'm still not crazy about this plan. It feels wrong.
Hala bazı şeylerde başarısız oluyor abi.
Please, Simon, I can't give up on the Ark. I need this to work.
Nuh'un gemisinden vazgeçemem diyor.
So we need a Cortex chip, structure gel, and a battery pack.
Çalışması lazım mı? Çalışmazsa ne olacak? Aynen.
That's one hell of a shopping list.
Onları nereden bulacağız abi?
Thanks. I'll just hang around here if that's okay.
I'll be back.
Onları nereden bulabiliriz? Burada bir yerlerde bulabilir miyiz? Seni alabiliyor muyum?
Come on, we need to get a Cortex chip, a battery pack, and some structure gel.
Onu nereden bulacağız? Aa, arkada kapı açıldı. Yok artık daha neler. Arkamdaki kapı açıldı. Seni burada bırakacağım mı yani? Yok artık daha neler. E peki madem öyle ben gidiyorum abi. Bir hesaba bakayım. Buralarda bir yerlerde bulabileceğiz mi? Nasıl bir şey aradığımı da bilmiyorum da. Abi çok gürültü yapıyoruz yalnız. Burada bir yerlerde aradığımız şeyi bulmamız gerekiyor. Ben buralara bakmadım yalnız. Umarım yine beni bir şey kovalamaz. Şu kafayı uzat abi. Şuraya girebiliyor muyuz? Girebiliyoruz. Ne ki burası? Storage. Burada belki aradığımız şeyi bulabiliriz. Kapıyı bir kapatacağım. İki dakikalığına bir kapatacağım. Çünkü burada arayacağım abi. Aradığım şey burada mı diye. Bakalım. Bunlar değil. Nerede çıkar? Aradığım şey buralarda bir yerlerde olsaydı sanırım çıkardı. Açılmıyor. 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 Hay lanet olsun. Bu da açılmıyor. Niye hiçbir şey açamıyoruz onu anlamadım. Neyse burası değil herhalde. Bakmam gereken yer. Peki. İlerlemeye devam. Bulacağız. Medical Bay. Hmm, burada olabilir mi? Bakmak lazım. Daha öncesinde buraya gelmiştik ama aradığımız şeyleri burada bulamamıştık. Jel e, burada olabilir mi? Olabilir bak. Koyarlarsa buraya koyarlar diye düşünüyorum. Bu değil. Kapat abi. Her şeye dokunuyorum. Belki bunlardan birinde çıkar diye. Eğileceğim abi. Bunlar değil peki. Bunlar değilse ileri. Şurayı açabiliyor muyuz? Bir açalım abi burayı. Belki burada bir yerlerde buluruz. Bu sistem sanırım çalışmıyor. Burada ne olduğunu bilmiyorum. En azından buranın bir kilidini açtık. Burada bir şeyler var mı?
Nasıl bir şey aradığımızı da bu arada bilmiyorum ha. Nasıl bir şey arıyoruz onu da bilmiyorum. Keşke bir tarif falan yapsaydım. Çok daha iyi olabilirdi de. Neyse. O değil. Bunu zaten elleyemiyorum. Elleyebilsem şaşırırdım zaten. Bir şeyleri de ittire kaktire gidiyorum abi. Çok gürültü çıkartıyorum bu arada. Allah Allah. Aradığımız şeyi nereden bulacağız? Bu da büyük bir sorun. Umarım kimse gelmez ya. Şu an güvenli miyiz onu da bilmiyorum da. Umarım kimse gelmez. Bir şey yapacağız ama. Burada bir şey yapacağız. Orada çünkü bir şey var. Onu da aktifleştirmem gerekecek diye düşünüyorum. Bakalım abi. İlerlemeye devam. Burada pek fazla bir şey bulamadık. Var mı bir şey? Şöyle kafayı sakince uzat abi. Şimdi abi bak sadece karşıda bir yer var, tamam mı? Oraya gidebiliyorum. Burada başka da bir yer yok. Bir gidelim. Kapıyı açmaya deneyelim. Açabileceğiz mi? Onu da bilmiyorum da. Bakalım abi. Ee, biz şu anda neredeyiz? Geçersiz kıl diyor. Abi şu an bunlara gerek var mı ki? Şu an bunlara pek de gerek yok gibi. Bu neymiş? Turuncu İmparatorluğu, İmparator Balığı diye bir şey. Jacob Helfer'ın. Beklenenin aksine gayet sakin olan bir turuncu imparator balığı bugün Omikron ikinci merkezinin dışında yüzerken bulundu. Algısını gözle görülür bir biçimde bozan dikkat çekici bir kemik büyümesi vardı. Üzerine çalışmak için içeri getirdik ama süreç sırasında sertleşip öldü. Otopsi sırasında suyun dışında olmasına rağmen tekrar canlandı. Bir süre çırpınınca akvaryuma geri koydum. Bir anda kendini cama vurmaya başladı ve ben yerini değiştirme imkanı bulamadan kendini cama vura vura öldürdü, yok artık. Shelley. Shelley'nin raporu. Yolda hayatını kaybetti. Claudio Amos. Delvey ve Weldek dokuz yüz metrelik derinlikte Lumar probunu sabote eden canlı olarak belirlediler. yüz elli santim uzunluğunda bir ruder balığı olarak belirlenen canlı bir başka tür balık veya köpek balığı ile birleşmiş gibi görünüyor. Şimdiye kadar gördüğüm en ürpertici mutasyon. Daha kötüye gittiyse çok belli. Bir şeyler buna sebep oluyor ve Overland'in sürekli bahsettiği radyoaktif serpilmiş saçmalığını yemiyorum. Joan Ross yolda hayatını kaybetti. Yine Claudia Amos'tan bir rapor. Bu sabah asansörde bulunan ceset Tao'da çalışan yapay zeka psikoloğu olan Joan Rose olarak teşhis edildi. Uçurumun dibinde ne olmuş olabileceği konusunda hiçbir fikrim yok. Ve açıkçası ekibimi gidip ne olduğunu öğrenmeleri için göndererek riske atacak değilim. Eğer Nuh'un gemisi ekibi hayattaysa, ki bundan şüpheliyim, bize bir şekilde işaret vermeliler. İyi bir sebep olmadan aşağıya inmiyoruz diyor. Abi ne olmuş acaba? Ne olmuş olabilir? Burası benim geldiğim yer değil mi? Allah! Ne oluyor lan? Tövbe bismillah, aklım çıktı.
Şurada bir şey okurken geliyorsunuz, aklımı yerinden alıyorsunuz. Ya gerçekten olur mu ya? Böyle şeyler olur mu abicim? Aklımı niye benden alıyorsunuz ya? Manyak mısın abicim sen? Ne yapıyorsun ya? Aklım çıktı ya. Yemin ediyorum sana aklım çıktı. Beklemiyordum ha. Açabiliyor muyuz? Yok. Açabilsek şaşarım. Ne oluyor lan? Abi burası pek de <laughs> iyi tekin bir yer değil gibi. Gerçekten e, tırsmaya başladım. Burası nereye gidiyor? Medical by Driving Room. Ha tamam peki. Biraz korkuyor gibiyim evet. Bunu inkar etmeyeceğim. Geldiğim yer mi? Aynen geldiğim yer. Ben ne yapıyorum? Bir dakika ya. Ben buradan bir yere gitmem lazım da nereye gitmem lazım? Dur ben bir şey yapacağım bir dakika. Burası geldiğim yerse şurasını açamıyoruz sanırım. Orayı zorladığım zaman bir şeyler oluyor abi. Geçersiz kal. Yani bir şeyler geçersiz kıl diyor da. Üst kat. Hmm. Üst kata nasıl çıkabiliriz? Bunları gerçekten bilmiyorum. Hiç fikrim yok. Nasıl yapacağım konusunda pek fikrim yok. Ben buradan geldim zaten. Şuradan. Deli misin abicim sen? Geldim. Şimdi alt kata bakacağız. Biz orta kattayız. Şu anda olduğumuz yer burası. Alt, ka alt katın kilidini kaldırabiliyor muyuz? Tanımlama için bekle. Bekliyorum abi. Atay konumu belirleniyor. Belirlensin. Ne olacak bakalım. Hata tespit edildi. F üç güç odası. Sebep? Sistem aşırı yüklenmesi olmuş. Peki. Ne yapacağız? Sekans sıfırla onu durdurmalıyız. Kimi duruyorsunuz oğlum? İstasyon taslağı. Şöyle yapsak. Şöyle. Bir dakika. Sekans sıfırla. Şuradan başlayacağım. Şöyle gireceğim. Güzel. Aşağı mı insek yoksa buradan mı gitsek? Buradan gidelim. Şöyle yapalım. Bu şekilde sanırım olacak. Aynen. Yaptık, zor değil. Zorlamadı. Kilit kaldırılıyor. Güzel. Aha bir şey oldu. Ne yaptık? Kilitler kaldırıldı. Aha! İşte bu. İşte bu. Gidebiliriz gençler. Artık yolumuza pek fazla bir şey çıkamayacak. Ya da ben öyle zannediyorum. Bilemiyorum açıkçası. Olan. Açsınız abi kapıyı. Ne oluyor oğlum? Açsınız lan kapıyı. Keşke ilk önce buradan girmeseydim. Ne oluyor oğlum? Beni niye tanımlıyorsun? Aç lan kapıyı.
Hayır, böyle bir şey istemiyorum ben. Burada kimse gelmeyecek değil mi? Umarım böyle bir şey olmaz. Bize ne lazımdı onu bile unuttum şu anda. Kapıyı kapatmayacağım. Her ihtimale karşı. Burada ne yapıyoruz bilmiyorum. Açılmıyor. Açılmıyor. Hay lanet olsun. Hiçbir şey açılmıyor. Bunun ne olduğunu bilmiyorum. E gördüm her şeye dokunacağım. Çünkü nasıl bir şey olduğu konusunda bu jel ve diğer şeylerin nasıl bir şey olduğu konusunda hiç fikrim yok. Sen misin? Yok değilsin. Bunlar değil demek ki. Peki. Şurada bir şey görüyoruz abi. Bu resimler neyin nesiymiş? Şöyle arkasını çevirsek bir şey göremiyoruz sanki. Ama yine de bakalım. Bir şeyler oluyor demek ki. Bunlardan bir şey anlayacağız. Ne olmuş oğlum burada? Sizlere de göstereyim resimleri. Bir şeyler olmuş abi. Ne diyorsun? Okuyalım. Teta'da yapısal jel formülü test et. Kurulum devre kartını mikropili ayırın. Pek de istenildiği gibi değil. Önceki sonuçlara bak. Devre kopyalandı. Vücut şoku, ölüm. Hmm, peki. A- ağzına burnuna şimdi var ya ben. Ben burayı kapatacağım abi. Ya kendimi güvende hissetmiyorum. Gerçekten kendimi güvende hissetmiyorum. Çünkü şurada bazı şeyler gördüm. Okuyabileceğim şeyler bağlanabilirlik. Okuyoruz. Lisa Cameron tarafından yazılmış bir şey. Yapısal jel şarj edildi ve aslında güç kaynağı ile bağlantısı kesilse bile bir süre kendini idame edebiliyor. Devre kartının uygulanırsa bağlantı sorununu çözebilir diyor. Yine Lisa Cameron tarafından fonksiyon. Görünüşe göre sadece bağlanabilirlik değil, fonksiyon da sunuyor. Jel basit makinelerin daha randımanlı çalışmasını sağlayabiliyor. Ne var ki WAU'nun jele uyguladığı modifikasyonlar bir anlam ifade etmeyen ekstra bilgilerle dolu. Daha kompleks makinelere uygulandığında jelin kanser gibi davranmasına ve eninde sonunda makineyi mahvetmesine sebep oluyor. Jeli kendi çıkarlarımız doğrultusunda kullanabiliriz. Ama kötü kodu dahil etmemek için kalibre edilmemiş jel kullanmamız gerekiyor. Bak ben burada bir şey okurken ya bir şeyler geliyor ekran, vallahi sinir oluyorum, sinir bozucu. Patoloji Jacob Harper'ın tarafından kaydedilmiş rapor. Jeli ölü bir fareye uyguladık. Jel farenin canlanmış gibi görünmesine sebep oldu. Diğer canlı farelerle aynı yaşam ortamına konuldu. Diğer fareler stresli davranışlar sergilerken canlandırılan fare kayıtsız görünüyordu. on beş dakika sonra canlandırılan fare diğer canlı farelere saldırarak onları öldürdü. Hay senin bağına da sana da. Yarım saat sonra da canlandırılan fare hareket etmeyi bıraktı. İçindeki jel sertleştiğinden dolayı ceset katıydı. Süreç. Başka bir fare yine jel ile tekrar canlandırdım. Bu sefer Amos tarafından üretilen kalibre edilmemiş jel uyguladım.
Sonuçlar etkileyiciydi. Katatonik gibi görünüyor ama uykusunda gezen biri gibi duruyor. Jelin bir önceki gibi sertleşmesini engellemek için elektromıknatıslar kullanılarak hayvanın içinde düşük bir elektrik akımı üretildi. Bu da bize hayvanı bir yere kadar kontrol edebilme imkanı sağladı. Kabus mu? Sonsuz bir kabus diyor. Abicim nesin sen ya? Benim içinden bir çık git. Paul Lansky tarafından bir rapor, kimyasal analiz. Yapısal jel temelinde de değişmedi. Halen birkaç yıl önce Pathos ikinin tamamına uygulanmış olan çoklu doymamış matrislerden oluşan hizalı grafenle çapraz bağlı bildiğimiz jel. Problemin kendisi jel değil, jeli kontrol eden şey, yani W O W. Jel yeni bir özellik kazanmadı. W O W asla tahmin edemeyeceğimiz şekilde şekillerde jeli kullanmaya başladı. Abi ben seni niye dinleyeyim ya, bir git. Claudia Amos. Eziz çoğunluktaki kanıtların ışığında tüm deforme olmuş canlılar, balıklar, köpek balıkları ve hatta yardımcılar yapısal jel aracılığıyla W O W tarafından kontrol ediliyor. Bazı şekillerde şarj edilmiş yapısal jele maruz kalmışlar ve bunun sonucu olarak tüm varlıkları etkileyen kanserli kitleler ile kaplanmışlar. Söz konusu bir yapay zeka olunca neden diye sormak çok zor. Ama bunların hepsi asteroid tüm yüzeyi öldürdükten sonra başladı. Kötü kod mu yoksa dikkatlice kodlanmış ötenazi mi söylemesi güç. Ama öyle görünüyor ki bizim için hayatta kalmayı pek de kolay hale getirmeyecek. Başka bir şey var mı abi? Yok. Bu neymiş? Bakabiliyor muyuz? Arkasına bakabilir miyim? Onun ne olduğu konusunda hiç fikrim yok. Jel burada. Bu jel olabilir abi. Açabiliyor muyuz? Açabiliyoruz herhalde. Jel kalibre edilmemiş. Aç abi. Servis mi gerekli? Ne servisi gerekli canım? Ne servisi istiyorsun mesela? Lan. Ha, burada mı bir şey yapacağız? Bunlardan bulduk oğlum biz. Ne yapacağız? Bir şey yapacağız da nasıl bir şey yapacağımızı pek anlayamadım.
Ne yapabiliriz? Bunu ilerletsek, götürebileceğimiz kadar götürsek, burada yapabiliyor muyuz? Yapabiliyoruz. Güzel. Gel abi. Güzel. Bir tık daha geçirebilirsek harika olur. Çok kötü, dur. Gel geri. Tamam, başla. Artık burada işlemini yapsın abi. Orayı kilitledik zaten. Sen de kilitli kal hatta. Aynen, sen de kilitli kal. Ne olur ne olmaz. Yap abi. Basmam lazım. Galiba basmam lazım. Bakalım ne yapıyor. Bunu temizleyecek mi? Ona göre bir şeyler mi yapacak bilmiyorum açıkçası. Ne oldu abi? Hazır mı? Bizim işimiz. Tamam mı? Birazcık daha mı devam etmemiz lazım? Bir dakika ver abi. Alabiliyor muyuz? Alabiliyoruz. Güzel. Şimdi deneyelim. Bunu buraya tekrar sokmamız gerekiyor. Hadi abi. Açalım tekrar burayı. Açtık. Güzel. Yes. Alayım abi bunun bir tanesini ben. Al al. Koy cebine. Koy cebine. Artık cebinde nerede yer varsa koy oraya. Başka bir şey var mı? Burada yapabileceğimiz. Sanırım yok. Gidebiliriz abi. Burada yapacağımız başka bir şey kalmadı. Aç abi kapıyı. Gidebiliriz. Burada yapacağımız pek fazla bir şey kalmadı. Kapat kapıyı arkamdan. Gidiyoruz. Şimdi iki tane şey daha lazım bize. Onları da diğer yerlerde sanırım bulacağız. İlerleyelim. Birini daha bulalım da ondan sonra bölümü kapatacağım. Kapı arkamdan kapanmayacak değil mi? Kapanmayacak. Güzel. Abi ne oluyor? Bu çok önemli. Abi bir dakika, ne oluyor be? Yapmayın şöyle saçma sapan şeyler ya. Gözünü seveyim. Yapmayın ama ya. Yapmayın şöyle şeyler. Aç lan şu kapıyı. Gir abi, var mı bir şey? Yok. Arkadan lütfen kapıyı kapat. Ya biri gelmesin abi, tamam mı? Maksat bir gelmesin. Şöyle etrafa bakacağım, ne var ne yok. Hızlı hızlı bakacağım, neymiş lan bu? Aa, ben miyim lan bu? Nasıl bir şey olmuşuz abi? Önceki halimizden pek de eser yok gibi abi. Onu söylemeliyim. Ama şöyle etrafa bakacağız. O neymiş? Alabileceğim bir şey değil sanırım. Aldığım şey burada bir yerde mi? Onu arıyorum ben şu anda. Alabileceğim bir şey var mı? Senden can alabiliyorum, evet. Şu an için kalsın. Senden bir şey alamıyoruz. Sen nesin bilmiyorum. Seni kullanamıyoruz. İlerlemeye devam. Burada bir şey daha var. Oraya bakacağız. Hemen etrafa baka baka gidelim. Gözden bir şey kaçırmayalım. Bilgisayar masasını gördüm zaten. Burada bir tane fare var. Ölmüş ama. Bakalım.
Şu salak arkadaşı biraz geriye çekersek bakabileceğimizi düşünüyorum. Sinyal yok.
It's not something you really want to get comfortable with.
Aa, bir ses kaydı.
<laughs> That's funny. That's really funny, Julia.
Alabileceğim bir şey var mı diye bakıyorum da hayır yok.
Go on.
Sen konuşa dur.
Okay, that sounds good.
Şurada da öyle bir şey var mı?
Do you want, Ronnie? We're friends, right?
Hayır yok. Peki.
Yes. Do you think Alpha is real?
Ee, bu bilgisayarlar arızalı.
Oh, what makes you...
İçeri gireceğiz o zaman.
Why, why would you ask that?
Burada da içeri girebileceğimiz bir yer var. Tamam, olayımız sanırım burada çözeceğiz gibi.
Boss is trying to tell me something about Find Alpha.
Bakalım abi, önemli değil.
He wants me to go down to the abyss and find it.
Şu ses kaydı bir bitsin, dinleyelim. Oraya girip bölümü bitireceğim zaten.
Crazy, right?
Umarım hoşunuza giden bir bölüm olmuştur.
You've been down there? I just thought you could talk some sense into me. Ronnie, I'm not at liberty.
Bu konuda konuşamam diyor. İzni yokmuş.
I can't talk about that.
Yetkisi yok yani. Yine yolunda gitmeyen bir şeyler var. Yine yolunda gitmeyen bir şeyler. Alarm aynen. Onu duymasam da olurdu. Bir şeylerin yolunda gitmediğini anlayabildim zaten. Ee ben buraya girdim de ne yapacağım abi ben burada? Ne yapabilirim ki ben burada? Hiç fikrim yok vallahi. Burada bir şey yapacağız ama ne yapacağımızı tam olarak anlayabilmiş değilim. Bu arkadaşlar zaten çalışıyor değil mi? Aynen çalışıyor. O zaman bir şey yapacağız biz. Bizden beklenen bir şey var anladığım kadarıyla. Ama ne? Ama ne abi? Ne istiyorsunuz? Onu anlamak lazım. Bir dakika. Sanırım burada yapabileceğimiz başka bir şey yok gibi. Bu arkadaş zaten çalışıyor. Bu arkadaşları kullanamıyoruz. Şurada bir şey var mı? Buraya bakmadık. Sanırım yok. Peki. Yürü gidelim abi. Nereye gidebiliriz? Buradan bir yere gideceğiz ama. Nereden gideceğiz ya? Bir dakika. Kapalı yerler var mıydı burada? Bir bakalım abi. Ondan sonra bölümü sonlandıracağım. Bir gidecek yol bulalım da. Bir gidecek yol bulalım. Önemli olan da zaten bu şu anda. Burada pek bir şey bulamamıştık zaten. Koş abi. Burada kimsenin olmadığını biliyorum. O yüzden rahat rahat koşabiliyorum. Olsaydı böyle rahat hareket edemezdim. Orada sağlığı alsak mı acaba? İşimize yarar mı? Bilmiyorum açıkçası. Neyse devam. Bak burası da bir yere gidiyor. Neymiş orası? Hidro bilmem ne. Aç abi. Buraya daha önce bakmadık. Bakalım. Çalışıyor musun? Hayır çalışmıyorsun. Alabileceğim ya da bakabileceğim başka bir şey var mı? Sanırım yok. Yollar çekildi abi.
Yok, burayla alakamız yok gibi. Peki. Şuraya doğru gideceğiz sanırım. Pekala. Ben burada bölümü sonlandırıyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Kalan iki arkadaşı bulacağız mekanik iskelet için. İki tane parça bulmamız gerekiyor. Sadece Jerry bulduk onların arasından. Diğerlerini de aramaya devam edeceğiz. Kanala abone değilseniz abone olmayı ve videomuzu like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.